Talihsiz mezar olsaydım olsaydım. Mızrak! Arkadaşlar günaydın. Selam aleyküm ve good morning ve rojbaş. Ah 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 felek ah. Talihsiz mezar olsaydım olsaydım. Gece ne haber? Gece normalde dişiler hamile olurken kilo alıyor ama sen kilo kaybediyorsun ve bir şey yemiyorsun. İnşallah sana bir şey olmaz. Ama çok kötü hissediyorum. Çünkü gençler buraya, buraya bakıyor ve artık nefret ediyorum buradan. Hiç girmek istemiyorum. Yapana kadar da girmeyeceğim değil mi Mızrak? Küsmüşüz oraya çünkü. Kıt kıt. Şeref ve şerefsiz agu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Maşallah bu ikisi nasıl kilo almış? Yiyorlar da. Yemiyoruz, yediriyoruz. Giymiyoruz, giydiriyoruz. Ya ya. Ah, ah, ah. Çık hadi çık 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 çık. Sahipsiz mezar olsaydım. Vallahi artık nefret ediyorum bazı şeylerden. Yoruldum aslında daha doğrusu daha. Bedenim yorgun gençler. Bak Allah büyüktür. Sabah boza bir arpa vermişim olay. Namussuz yine kustu ha. Ama benim hatamdı çünkü altı kilo verdim dedim en sonunda altı dakika dedim bugün de vereyim. Onu vermesem bir şey olmayacaktı. Neyse arpa güçlüdür, bir şey olmaz. Mızrak sen niye rengin güzelleşmiş, aslan gibi olmuşsun Mızrak. Gece sen de karnın şişmiş, hayırlı uğurlu olsun. Artık hamile olduğunu tam belli ediyorsun. He? Çakal. Kaç günü kaldı gecenin? Ayın içinde delle oldu. Bugün ayın altısı. Ee, altı orada. Şey pardon. Yok üç. yirmi yedi, yirmi sekiz gün orada. altı da burada. Ne ediyor Brem? yirmi sekiz, altı daha. otuz dört. Kaldı otuz günü.
Şeyin ee, Ağustos'un ilk haftasında doğuracak. İnşallah. Hayırlısıyla. Yani Ağustos'un üçüne kadar. Gece bana bir tane siyah zindan getir. Bir tane de siyah dişi getir. Ama bir tane de kırmızı erkek. Ve dört beş tane getirsen tamamdır. Biraz düşman çatlatalım. Daya! Kırk bedena yay ha. Daya! Oo Leli. Artık videoları parça parça atmayacağım. Mesela bir videoyu tek seferde atacağım. Kubar kubar Memesi de şişmiş ha. Gece sanki içinde fazla yok gibi gece. Bir aydır hamilesin. Ama hiç karnında bir şey yok. Şu andaki şişlik o akşam kemik verdik bayağı. Bir beş on kilo. O var içinde biliyorum. Demek gece ya üç tane getireceğim, dört tane getireceğim. Ona da şükür gece ne yapalım. Yeter ki sağlıklı gelsin. Değil mi Mızrak? Kurru, Mızrak sen bu sefer bir tane siyah döl göndermemişsen seni boğarım yemin ederim. Seni mızraklıktan reddederim resmen. <clears throat> Çünkü bu sefer en, en az üç tane bırakacağım kendime. Hatta bütün yavruları bırakma niyetim var. Acaba bakalım burası yapılırsa ondan sonra. Kanalı bir global açsaydık bir türlü açamadık ya. Yani bir yavrular da olsun. Kanalımızı globala açalım diğer, diğer gibi. <clears throat> Xwedê mezin e. Global. Gerçi bu işi çözmüşüz gençler. Yani Pişmişiz bu işin içinde yani, nasıl da yapacağımı biliyorum. Bak Instagram, şey TikTok kapandı. Geçen büyük sayfa o dört yüz bin olan. Aha, açtım. Açtığım gibi iki videoyla globala düştü hemen. Yani global dediğinizde biliyor musunuz gençler? Bir algoritma var. O algoritma bir kere sizi almışsa tanıyordur yani. Anladınız mı? Şu an mesela girin farklı bir hesaptan e, Alkan Besçilik ya da YouTube'a Firat Alkan yazın, gene üçüncü sırada çıkıyor arama noktasında. Çünkü isim bir kere tanınmış yani. Bizim sıfırdan bir kanal açsak da fark eden bir şey yok. Sizi tanıyan insanlar var. Yapay zeka diye bir şey var biliyorsunuz zaten. İnsanlardan daha zeki. Onunla yönetilen bir sistem var ve o sistem sizi çözmüş bir kere. Tut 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 tut. Gece gel buraya, gece gel yanıma, gel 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 gel. Mızrak. Kuru maşallah mızrak ayı gibi olmuş. Yemin ederim var ya, kamerada belli olmuyor. Mızrak eşek kadardır ha. Hele bak ya. Bey maşallah maşallah. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım. Simsiyah bulutum. Ya ya. İyi mi yok ya ya gari valla. Kuru bunlar bizim otu mu yüklüyor? Kimin otu yüklüyor? Bu da ben oynamak istiyor. Sanki ben olmuşum. İlkokul arkadaş. Gel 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 mızrak. Sakın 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 ısırmayın. Gece! Gece mızrak sen gel buraya, mızrak sen gel. Mızrak sen gel. Tehlikeli olan mızraktır. Mızrak gel buraya mızrak. Gel buraya oğlum gel. Gece gel buraya gece gel. Gel. Namussuza hali haram ha. Güzel kırı keri. Simsiyah mezar olsaydım olsaydım. <clears throat> Mızrak duruşunda bir yiğitlik var. Daha hadi görüşürüz gençler. Allah'a emanet olun, kendinize cici bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Videoları artık parça parça alacağım. Gün içinde biriktiriyoruz biriktiriyoruz da akşam olmuyor ya. Algoritma kabul etmiyor. Bir de böyle deneyeceğiz. Gıdım gıdım. Anladınız mı? Ya ya! Çünkü yarın bir gün yavrular doğduğu zaman video stilimiz değişecek. Mecbur. Bir öyle paylaşacağız, bir öyle paylaşacağız. Ondan dolayı şimdiden o otoriteye oturalım. Oturtalım. Değil mi Miyap bir? Bunlar rüyamda gördüm diye satmadım ha. Hele bak.
Bozo. Arkadaşlar şimdi Bozo'yu götüreceğim çayıra. Biraz yürüyüş yapsın biliyorsunuz. İki gündür yatıyor. Akşam da geri kendimi yürüyerek motorla getireceğim. Yürürken de getireceğim. Gel gel. Gel spor yap aferin oğluma. Gidelim biraz annenle babanla tanış. Şey zaman geçir. Gezsin biraz biliyorsunuz. Gezmezse hep yatsa da olmaz. Biraz kasları açılsın. Sabah da. Ola gel kamerayı tut. Ada gel. Gel buraya. Koş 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 koş. Seni kameraman tayin ediyorum.
Ben çok gelemem.
Sallanıyor ha namussuz. Gidelim biraz anasıyla babasıyla gezsin. Bizim o şeyden Emre abinin bize gönderdiği ipler vardı böyle. Spor ipleri. Onlar ne oldu acaba ya? Oğlum otur. Valla hastalık geçmiyor gençler. Herkes boğduğu soruyor. <coughs> Biraz kendine spor yap Bozo. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fırat Bey.
Biraz beklettin. on beş dakikan gene elli beş dakika oldu.
<laughs> Bir saat oldu.
<laughs> Ali hadi. Bir kendine smoking alalım gidelim abi. Mezo gece, mezo gece. Ne haber?
Kimler gelmiş, kimler, kimler, kimler?
Bakın size oğlunuzu getirdim. Oğlunuz Bozo. Abi mesela biraz biraz biraz. Şehir seçim tabi bu.
Ne?
Kıt kıt kıt. Gel gel gel. Gel gel. Gel oğlum. Gel ha şeref tennim.
Gel.
Gel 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 buz gel buz gel. Gel buz gel buz gel buz gel buz gel buz gel. Düşecek ha.
Hop hop hop.
Gel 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 gel. Bozo. Gel gel.
Hakan değsene Fırat.
Gel buz gel.
Ne ya?
Gel buraya. Bozu artık full gezdireceğim.
Abi miye yanım ya? Yıldırım abi miye bir sersur ha. Abi miye ama çağırın bir ya. İbun satayım mı bu?
Hangisi?
He?
Ne?
Emiyon sersur. Ne abi? Bir tane koyunumuzu sattık. Yani bir gün çayları suyacağız, para yok. Kepçe masrafı o bu. Bozu da getirdim arkadaşlar. Bozuyu sabahları kendimle artık servise gelmeyeceğim. Bozunun metabolizması hala çalışmıyor. Bu da ne çalıştıracak? Spor çalıştıracak. Bozuyu sabahları kendime getireceğim. Akşamları da götüreceğim eve. Bozuyu burada bırakmayacağım. <coughs> Gel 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 mızrak. İndomuş şerefini. Neyse gençler, kendinize bir bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Goodbye.